Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız arkadaşlar. Vallahi bizler de iyiyiz. Tavukların çocuklarını çıkardım arkadaşlar gütmeye. Gazlar rahatsız ediyor. Şuna bak, gitmiyorlar da. Şu yandan iniyorlar, şu yandan çıkıyorlar. Abu. Benimkiler de ihtiyacına burada arkadaşlar. Havayı güneşte bulunca dışarıya çıkardım yayılsınlar diye de. Gazlar durmuyor. Şş, şş. Gerçek köy hayatı canlar. Çıkın çıkın gelin Hacer'in Köy Hayatı kanalına. Aboneler ücretsizlik ücretsizdir. Bol bol yorum yapıp desteklerinizi verirseniz sevinirim. Gerçekten canlar, yani benim kanalımda öyle hiç alaturka şeyler yok. Neyse onu çekiyorum ben. Şe. Şimdi arkadaşlar bunlar hassas olur. Taşla atamıyorsun. Kafasına bir diyelim mi tamam olduğu yerde ölür bunlar. Bak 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 bak. Bak görüyor musunuz? Şşş. Çocuklarımı kıskandılar abu. He. Sen mi yamansın ben mi yamanım? Hadi bakayım bir. Hadi. He. Şşş. Git oradan çık da. Kazlar da çocukları kıskanıyor. Allah Allah. Havayı güneşli bulunca arkadaşlar şöyle çıkarayım da güneş, güneşlensinler, yayılsınlar dedim. Rahat bırakmıyorlar, gitmiyorlar da. <laughs> Siz orada bekleyin, bunlar burada yaysın, ben de sizin başınızı bekleyeyim. En iyisi bu. <laughs> Allah Allah. Sinirlerim bozuldu. Git şuradan.
Nurcan da hastaneye gitti herhalde bugün. İzinliydi. Yok görüntüsü. <clears throat> Şahin de gitti geldi arkadaşlar dişçiye. Diş sırasını doldurmuşlar sabahın köründe. Saat demiş on iki gibi gel. on iki buçuk gibi. Belki sıra olur demişler. Dişlerinden rahatsız değil de dişlerini temizlettireceği Şahin. Asıl dişinden rahatsız olan da benim arkadaşlar. Diş taktırdıydım biliyorsunuz. O da bayağı altlarından mı, yanlarından, üstlerinden, her yerinden ağrı yapmaya başladı. Bakayım bir randevu alayım da. Gulağaca randevuyla gidiyor. İnanın yani şuradaki Gulaş Devlet Hastanesi'ne dişe randevuyla gidiyor artık. Eğer gidin, cücüğü öldürürsünüz biliyorum. Bak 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 bak, ben arka arka gittim mi nasıl ön ön geliyorlar. Allah Allah. Sabah sabah şaka mısınız ya, gidin sahne. Anlama orada. Bunlar da iyi, Mart'ta şey olur arkadaşlar. Tatlı olur. Gazın ya, şeysi, yahnisi nasıl güzel olur. Bunu Mart'ta keseceğin, yiyeceğin. Etiyle yahne pişireceğin. Suyuyla tirit yapacağın. Bal gibi gider vallahi. Ya. Tavuk tavuğu çocuğunu istemezse. Hayvan hayvanı istemezken insan ister, insan insanı hiç istemez. Gerçekten bak. Neyse canlar. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha sabah on. Daha biz kahvaltını hem yapmadık. Ramazan de işe gitmedi arkadaşlar. İşi bitirdiler. Ondan sonra Karenir'den iş alırlar, sonra başlarlar. Şimdilik evdeler.
Arkaya neden almıyor acaba?
Aldın. Merhaba canlar. Bir şöyle Medine ile Tuhafiye'ye gidip gelecek canlar. Bakalım Medine'm nasıl sürüyor motoru. Yavaş. Tamam gayrı bırak. Heh.
Ben otobüsümüzü <laughs> sürüyor.
Sür. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Güvenemiyordum sana ya, iyi sürüyor. He canım. Şu,
Nereden gidelim? Şuradan gidelim.
şu aşağı yoldan gidelim he.
Çayımızı içtik arkadaşlar. Medine mantı pişirmiş. Ben köfte çuraya yaptım.
Nasıl güzel olmuş.
Köfte döktüm. Ee, iyi olmuş vallahi. Afiyetle yedik, içtik. Gelince Medine bir de kahve yapar bize. Ondan sonra giderik Mirem'in geğine. Yemeğinin uçuyor. Maşallah maşallah. Acemelik çekmezsiniz. Motor alırsanız sen kullanın. Anneni de arkaya oturttur. <laughs>
Hangi
Annen isterse verme motoru. <laughs>
Anne diyor ki yarın diyor sen diyor motoru bana da verme diyor. Koyuyor bir yanına gidelim bir yanına gidelim.
Aynen diyedin. Motor sürmesi iyi oluyor. Ayağını yerden kesiyor da arkadaşlar. İnsana biraz kilo aldırıyor. Hem de iyi kilo aldırıyor. Yiyorsun, içiyorsun, hareket etmiyorsun, yürümüyorsun. O da ne yapıyor? Kiloya yol alıyor.
Şurada da yavaş gideyim mi?
Hey canım. Neyse canlar. Biraz sonra görüşürüz. Ya vallahi çok şükür sıkıntı yok.
Şey.
Çay koy mu çay?
Oldu da.
İçmem Rafet. Çok içtim Ayşe'nin orada.
Vallahi olmuş.
Gelinin oradan geliyor.
He, görümcemin oradan. Gelinimiz olmaz.
Baba ona geçme kameranın.
Baba ekmek koyayım mı? Kızartmayayım mı? Haydi.
Oğlun da büyümüş. Bak hele maşallah.
Dört yaşında.
Bunu da ben şeye götürdüm.
Selam ver izleyicilerime.
Selamun aleyküm. Hacer'in Koy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Hacer akrabamın kanalına da hoş geldiniz.
Tavukları çıkardım ben.
Hilafetin Hayatı kanalına da hoş geldiniz. Ben yiyorum, habire depiştiriyorum cennetle emine.
Patlıcan yemem.
Acıktın herhalde, işte niye mi geldin?
İşe, iş patatese gidiyor da, bu on gitme, bu on bunu kontrole götürdüm Maya Hastanesi'ne.
Dur domatesi
Ee,
Buranın adresini verdim.
koyayım da domates yine yer.
Orada doğuracak yirmi milyara ameliyatının.
e, devlette doğursun.
Olmuyor devlette.
Ee,
Vallahi özelde doğuruyor yirmi milyara.
Altı adırınca da il bakmış evine barkına. Ben de neyle para verdi baktın gel buraya dedim.
Hacer. Hacer.
İyi değil mi?
Yarın Ömer'le gidelim mi?
yarın mı?
He. Ben buradan varayım, siz de oradan da.
Bakayım bir de.
Orada
Batuhan'ı yoklamaya geç.
He.
birleşelim değil.
Tamam, gidelim.
Vallahi Ömer'le gidelim.
Kim kaza yaptı da?
Yeğeni Batuhan.
Kardeşimin oğlu kaza yaptı.
İşte bununki de yaptı diyorum ya.
Ye, yer. Sen şöyle ıcık şöyle gel.
Bir de
Şöyle de ben de çıkayım benimkinde.
Şöyle bu yana dur, Hacer buraya dur ha.
nenecili gelinin kızı oğlu bizim.
Ha, hem yeğenimin çocuğu yaptı, hem kardeşimin oğlu yaptı.
Ama ikisi de.
He, on gün içinde ikisine de.
Abu, nada tuz atmışsın salatalık.
Bir şey var mı ya zarar diyen?
Çok şükür ikisinde de yok ya.
Salatalıkta.
Aman
İyi.
Allah'ım karnı yarı
Bir
olmasın ya.
çocuğun.
kamyon tuz var salatalıkta.
Ne?
Baktım ben internette.
Şu karşımın
Sen
Şey yok da.
ya.
lafını duysan da yerim duymasan da onu azıcık tuz sepeledim.
<laughs>
Allah.
YouTube çekiyordu.
Şimdi sonra yine böyle bak.
Hacer'in şeyine var, gitmem ben, Hacer'in çekiliyor.
Benim yine niye gidiyorsun ya?
Onunki de çekiliyor, ikisininki de çekiliyor.
Hayır ben.
İkisi de çekiliyor.
Hacer'in gitmem.
Benim yine miydin ya? Osman Buğra Çelik'e bir selam sorla komisere.
Hani nerede?
Hep akrabamız olur arkadaşlar bunlar hep. Ha, birbirimize gelip
Vallahi Hacer abla akrabam olur.
Beni soruyor mu Osman
gitmediğimiz
Yeğenim olur
Buğra?
hep akraba.
benim Hacer değil.
Hacer ablam çocuğum ameliyat oldu çık.
Osman Buğra beni soruyor mu?
Tabii. Hacer abla evin hayırlısına gittim. O da oğlum yoklamaya geldi akrabam.
Benim emmimin oğlu olur babası.
Geçen gün yemek yedirdin oruçta.
Çay koyun mu?
Ee,
Bunlar benim emmimin kızı olur, emmimin oğlu olur.
Soğumuş, soğumuş, soğumuş.
Bak hele bak hele sadece.
Anne babası Hacer'in bak.
Hacer abla diyor ya daha iyi gidiyorum dedim. Kaynardım.
Hacer'in koy hayatının babası amcamın oğlu olur, emmi akrabayı.
Soğumuş soğumuş diye inadına.
Şeyleri yap, merdivenleri yaptım,
Bak satarım.
Can Hacer, sen oraya gel.
yaptın mı?
tamam. Kiminle gideceğim?
Yalan kız ben getirttirir ben attırır kendine.
Yok lan şey var ha.
Ben götürürüm mü?
Meyrem var ha, Meyrem götür.
Götürür mü? Ben götürür benim motorla gider o.
Sen oradan gel.
Bakayım da gelirim yan gidersin.
Bir kola da ben alayım gidelim Mumar'a.
Yanlış konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun. Gelmeyeceğim ben.
Kız gelirim niye gelmeyeyim?
Gelinim diyor anam adam.
Kız bir kola da ben alayım Sultan bacıma giderek yazık.
Ama yarın yarın Hacer'in yemeği var. Nereye gideceğiz?
Aman lan demek var da yaplara bir gün gidelim he.
Yarın davete gideceğim.
Tamam bir gün gidelim.
Salı gün gidelim.
Bir gün gidelim, unutma.
Tamam.
Gel, yardım da davet olur.
Olmaz komşulu.
Sessiz iyice basacağım sesini.
Komşulu.
Sen kurdu da diyor.
Söz aman diyeyim iyi dur çekim yapıyor akıllı. Aman diyeyim.
Saçların içine koy kız.
Saç yat saçların.
Çıkartırlar.
Gözleri bir saç korsun, şuna bak milik gibi.
Niye kadiveyi niye çıkarttın pazen giydin bugün?
Ne bileyim soğuk.
Onlar bir diye verecek galiba.
Kadiven basmadan de. Bir.
Vallahi arkadaşlar bunların keyfi pek
Ya.
Tuyum.
iyi. Bunlara doyum olmaz. Ben kalkıyorum. Sonra görüşürüz. Haydi.
Haydi Hacer abla sağ ol var ol haydi akrab.
Merhaba değerli takipçilerim. Ben Ayşe'den geldim. Ondan sonra Ramazan aşağıda semaver yakmış. Çay içiyormuş. Bir bardak da çay içtim. Yukarıya çıktım canlar. Şöyle pazar alışverişi yapmış gelmiş Ramazan. Ramazan koydu oldu mu ben gitmem. İşe gittiklerinde onlar olmadığında ben giderim canlar. Bugün de Ramazan gitmiş alışverişini yapmış gelmiş pazar alışverişini. Yani meyvesinden tut sebzesine kadar her şeyi almış. Rabbim kesesine bin bereket versin inşallah. Şöyle canlar görmüş olduğunuz gibi ben bunları şimdi dolaba yerleştireyim. Ve şöyle size çekim yapayım canlar. Çay içmişler. Biraz bir şey atıştırmışlar. Her şeyi her yerde. Şimdi masanın üzerini toplayacağım. Bunları da dolaba yerleştireyim güzel takipçilerim. Duran yemek yemiş gitmiş. Ramazan aşağıda semaver yakmış, çay içmiş. Tabii ilk yani evi olur mu? Kesinlikle olmaz. Şöyle her yere her yere dağıtmışlar. Gitmişler. Ne yapalım canlar? Hadi beraber pazarımızı dolabımıza yerleştirelim. Hı. Perdemizi de dünyaya taktıydık arkadaşlar.
Perdesiz ev olmuyor. Vallahi sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Nerelerdesiniz? Nerelere gittiniz? Evde misiniz? Dışarıda mısınız? Kahve mi içiyorsunuz? Çay mı içiyorsunuz? Gerçi akşama yemek telaşı var da bir yönden de. Vallahi benim de hiçbir yemek telaşı yok kafamda, hiçbir fikrim de yok canlar. Şöyle dolabımızı bir yerleştirelim. Aldıkları, Ramazan'ın aldıklarını bir yerleştireyim arkadaşlar. Pazarda işte görüyorsunuz. Olduğu gibi inlerin olduğu yerden çürüyüp gidiyor için için. Vallahi ta nereye koyuyorlar? İnsanın boyu da yetişmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları bir şuraya şey diyeyim arkadaşlar, boşaltayım. Çürüğünü temizini ayıklayayım, ayırayım. Böyle yerleştireyim. Ben yıkamıyorum arkadaşlar. Kullandıktan kullandığı biliyorsunuz. Yıkarım. Ramazan zaten benim alışverişimi sevmez. Sen diyor nerede diyor gidiyorsun diyor. Firek var diyor, onlar alıyorum geliyorsun diyor arkadaşlar bana. Bir de sürekli artık işler birer birer ortaya çıkıyor canlar. İşler başladı. Tabii ki biraz da fazla alıyor. Dünyaydı. Şunu şunu derken yine gitmiş var ya bir sürü patlıcan almış, yemin ederim. Diyorum ki bir kilo al. Fazla bile geliyor. İşte fazla fazla alıyor. El ağza varmıyor. Kızartmaya iyi oluyor arkadaşlar. Bir kasa şey almış patlıcan. Şunlara bak arkadaşlar. Vallahi çürümüş. Ne yapayım ben bunları? Atın önüne atacağım. At yiyecek. Şöyle çürüklerini seçeyim. Biberleri de Öncekileri üstüne koyuyorum arkadaşlar ki kullanılsın, çürümesin. Bugünkü aldıklarımızı da tabana dilleştiriyorum. Yani biliyorsunuz hemen çürüyor. Şuna bak. Hormonlu, hormonlu canlar, hormonlu olduğundan. Elma almış, elma hastası. Nektari almış. Günde yatarken yiyor arkadaşlar. Bunları da zaten dolaba koymayacağım. Bunları şuraya çekmeceye koyayım. Bir kilo da muz almış. iki üç kilo da kuru soğan almış arkadaşlar. Soğanımız bitti. Pazardan alıyor artık.
Böyle iki üç kilo da soğan almış arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tatlı soğan. Bunu araya koyayım. Arada dursun. Hepsini buraya almış gelmiş. Bulaşığımız da bu makine diğerleri de yıkanacak arkadaşlar ama yıkanmış. Bak aldığım şekerlik nasıl işe yarıyor canlar. Ağzını kapatıyorum böyle. Makineyi de boşaltayım arkadaşlar da. Vallahi gerçekten hiç iş bitmiyor. Hiç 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 hiç.
Aa, makineye bak arkadaşlar, plastiği kırmış. Ben de hani var ya <clears throat> bir işe neyim yarar diye böyle yıkayıp kaldırıyordum. Maalesef ölmüş. Bak görüyor musunuz? Pırıl pırıl yıkamış. Ramazan yerleştirdi mi hepsini bir ayrı yere koyuyor. Kimisi diyor arkadaşlar bulaşık makinesi bulaşığı şey çıkarıyor lekele diye bak. Görüyor musunuz? Çamaşır suyu da dökerim canlar. Çok az. Her zaman dökmem yani bunu. Bardakları iyileştirirken dökerim. Hiçbir tane leke daha yok. Çok da güzel yıkıyor. İkinci el olduğuna dair. Ya da sıfır da değil, ikinci el. <coughs> Bugün kahve içmedim, kafam ağrıyor. Vallahi. Şunları bir iyileştireyim. Şu masanın bulaşıklarını bir boşaltayım canlar. Şunu da çocuklara yemiririk.
Bitti canlar. Şu masanın üstünde sildim mi tamam. Hı? Evet canlar, böylelikle mutfağımı da toparladım. Ondan sonra akşama biraz da artık yırtık yemeğimiz var. Yerlerse yerler, yemezlerse başka bir şey yaparız. Allah büyük. <clears throat> Neymiş? Plastikler makineye atılmayacakmış demek ki canlar. Ben bunu bugün bir diye öğrendim.
Şuraya koyayım, biraz sonra çıkarken çıkarayım arkadaşlar. Ay vay vay. Aynen şöyle görmüş olduğunuz gibi mutfağımı toparladım canlar. Bir şey kalmadı. Dediğim gibi soğan kaldı. Onu da biraz sonra çıkarırız. Masamın üzerine çocuklar yemek yemiş. Silmeden gitmiş canlar duran. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden doya doya öperiz. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin.